Pratik Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle WhatsApp'taki rehberinizin gözükmemesi sorununuzu nasıl çözeceğinizi göstereceğim. WhatsApp'a girdiğiniz zaman konuştuğunuz kişilerin isimleri gözükmüyorsa, rehberinizde kişiler kayıtlı olsa bile WhatsApp'ınızda o kişiler çıkmıyorsa bu sorunu nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle ayarlar kısmına giriyoruz. Burada uygulamalara tıklıyoruz. Uygulamalarınızın içinden WhatsApp'ı bulmanız gerekiyor. Hemen bulalım. WhatsApp'ı bulduk. İçine tıkladım. Böyle bir ekran açılıyor. Burada izinler var. Burada kişileri tıklıyoruz. Kişiler izin ver aktif olması gerekiyor. Aksi bir durum varsa, reddedildiyse WhatsApp'ınıza girdiğiniz zaman kişilerin isimleri gözükmeyecektir. Rehberinize kaydı olsa bile. Şu an bak kapattım. Tekrar açayım. İzinlere geldim. Burada reddedilenlerde kişiler gözüküyor. Sizde de muhtemelen bu şekildedir. Bu kişilere giriyoruz. İzin ver diyoruz. Bu sorun neden oluşuyor? Uygulamaları varsayılan ayarlarını çevirdiyseniz bu şekilde sorunla karşılaşabilirsiniz. Ya da farklı bir sorun da olabilir. İstemeden yapmış da olabilirsiniz. Bu şekilde yaptığınız zaman rehberinizdeki kişiler artık WhatsApp'ınızda gözükecektir. İyi günler dilerim.